Evet sevgili iddaa severler, İddaa Çözer kanalına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugüne geçmeden önce dün neler yaptık kısaca bahsedelim. Dün vermiş olduğumuz dört maçtan dördü de tam isabetli şekilde geldi. Dün vermiş olduğumuz ilk maç Gamba Osaka maçıydı. Gamba Osaka'nın kazanacağını söylemiştik ve dileyenlerin sistem kuponlarına iki buçuk üst ve bir seçeneğini almasını söylemiştik. İki tercihimiz de geldi. bir doksan orandan Gamba Osaka kazanır tercihi. iki buçuk üst ve bir de üç on beş orandan geldi. Diğer maçımız Flora Tallinn maçıydı. Deplasmanın kaybetmeyeceğini ve tek farkla kazanabileceğini söylemiştik. Flora Tallinn bir sıfır sahadan galibiyetle ayrıldı. Diğer maçımız Helsinki Malmö maçıydı. Bu maçın e, formalite maçı olduğunu, bu maçtan sonra kazanan takımın Rangers ile karşılaşacağından dolayı bol gollü bir maç izleyeceğimizi söylemiştik ve Malmö'nün kaybetmeyeceğini söyledik. Dediğimiz gibi iki iki bir e, skor ortaya çıktı. Malmö kaybetmedi. iki buçuk üst ve var seçenekleri de geldi. Son maçımız Zalgiris Ferencvaros maçıydı. Biz deplasman ekibinin kaybetmeyeceğini ve karşılıklı gol var seçeneklerini ideal bulmuştuk. Maç üç bir bitti. İki tercihimiz de böylelikle gelmiş oldu. Bugün sizlere dokuz maç seçtim. Bu dokuz maçtan ilki Romanya Yeni Zelanda maçı. Oynadığı futbolla vasatı geçemeyen Romanya ilk maçında Honduras'ı bir sıfır yenerek başlamıştı. Ancak o maçta rakibin kendi kalesine attığı golle sahadan galibiyet ile ayrıldılar. Maçta etkili olan taraf Honduras'tı. Ancak golü bulamadılar. İkinci maçta Güney Kore karşısında dört sıfır gibi ağır skor aldılar. Oynadıkları futbol hiç iç açıcı değildi. O maçta kırmızı kart gören orta saha Ion George bu maçta yok. E, Nesine bunu defans diye yazmış. Kendisi orta saha oyuncusudur. E, yanlış bir bilgi olmuş. Konuk Yeni Zelanda ise ilk maçında Güney Kore'yi bir sıfır yenerek başladı. Güzel ve sistematik bir oyun ortaya koydular. Son maçında Honduras ile yine kafa kafaya ortaya oyun ortaya koydular. Ancak üç iki kaybettiler. Kadrolarında Chris Wood ve Winston Reid gibi Premier Lig kalitesinde oyunculara sahipler. Son maçta oynayan on bir e, bu maçta da görmemiz mümkün. Oyun anlamında daha diri duran e, Yeni Zelanda'nın ben bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Dileyenler sistem kuponlarında Yeni Zelanda kazanır da deneyebilirler. Bir diğer tercihimiz e, e, maçımız Güney Kore Honduras maçı. İlk maçında Yeni Zelanda karşısında etkili olsa da rakibinin çok iyi kapanması ve hızlı kontrollerine engel olamayan Güney Kore sahadan bir sıfır yenik ayrılmıştı. Sonraki maçta Romanya'yı dört sıfır gibi net skorla geçtiler. Valencia'da oynayan ve iyi bir turnuva geçiren Kang Lee bu maçta da e, takım adına önemli oyuncu. Konuk Honduras ise talihsiz Romanya yenilgisinden sonra Yeni Zelanda'yı devirmeyi başardı. İki maçta da etkili oyun ortaya koydular. Bu maçta da kolay pes edeceklerini sanmıyorum. Bu maç için öncelikli tercihim karşılıklı gol var tercihi. Maçın sıfır bitmesi muhtemel gözüktüğünden sisteme ikiden sıfır tercihi de ideal gibi duruyor. Bir diğer maçımız İspanya-Arjantin maçı.
İki maçta da rakiplerine top göstermeyen İspanya, güzel oyununu gollerle süsleyememişti. Olimpiyatlara turnuvanın en yüksek bütçeli kadrosuyla geldiler. Barcelona'dan Pedri ve Eric Garcia, Real Madrid'den Asensio, Sociedad'da müthiş sezon geçiren Oyarzabal, Tottenham'a transfer olan genç yetenek Bryan Gil dikkat çeken isimler. Konuk Arjantin ise iki maçta rakiplerine üstünlüğünü gösteremedi. Sahada orta düzey bir oyun oynuyorlar. Rakibi İspanya'ya göre daha mütevazi bir kadroya sahipler. Teknik direktör Batista, Mısır karşısındaki gibi hücum ağırlıklı bir kadro ile sahada olacaklarını belirtti. Yine dört üç üç sistemiyle oynayacaklar. Bu maç için taraf bahsi yerine iki üç gol seçeneği gayet ideal duruyor. İspanya'nın olimpiyatları daha fazla ciddiye aldığını düşündüğümden yenilmez seçeneği de uygun gibi. Bir diğer maçımız Bayern Münih Mönchengladbach maçı. Hazırlık maçlarında eksik oyuncularından dolayı tam performansını veremeyen Bayern Münih bu maçta da ideal on birinden uzak çıkacak. Lewandowski, Thomas Müller, Lucas Hernandez, Goretzka ve Kimmich gibi isimler bu maçta yok. Sakatlığı bulunan sol bek Alphonso Davies ise iki hafta sonra sahalarda olacak. Serge Gnabry ise bu maçta forma giymesi muhtemel. Sezon öncesi David Alaba'yı Real Madrid'e kaptırmışlardı. Bu sezon dikkat çekici tek transferi Leipzig'ten gelen stoper Upamecano oldu. Konuk Mönchengladbach ise hazırlık maçlarında şu ana kadar çok da etkili değildi. Onlar da sakatlıklarla boğuşuyor. Takımın önemli hücum gücünü oluşturan üç futbolcusu Stint, Plea ve Embolo bu maçta yoklar. Orta sahanın önemli isimlerinden Manu Kone de bu maçta oynamayacak. Yine defansın önemli ismi Bensebaini ise sakatlığı devam eden diğer bir isim. İki takımda da oyunu etkileyecek çok önemli eksikler mevcut. Muhtemelen genç oyuncuları sahada görebiliriz. E, taraf bahsi bu maç için çok riskli duruyor. O yüzden karşılıklı gol var ve iki buçuk üst seçenekleri ideal gibi. Bir diğer maçımız Neftçi Bakü Olympiakos maçı. İlk maçta rakibine oranla daha iyi ortaya koyan Neftçi Bakü bu oyununu golle süsleyemeyince bir sıfırlık yenilgi aldı. O maçta kırmızı kart gören defans Mert Çelik bu maçta oynamayacak. Sakatlığı devam eden orta saha Alaskorov bu maçta da yok. Onun yerine Mezakoli oynayacak. Konuk Olympiakos ise ilk maçını kazanmış olsa da oyun anlamında geride kaldı. Bu maçta golü atan Kamara kırmızı kart gördüğü için cezalı. Onun dışında takımın önemli isimleri Suarez ve Fortounis de bu maçta yok. İlk maçta rakibine oranla daha hazır gözüken ve rakibin önemli isimlerinin eksik olmasından dolayı ev sahibi kardeş takımımız Neftçi Bakü'nün kaybetmeyeceğini düşünüyorum. İsteyenler ev sahibi sıfır buçuk üstü alabilir. E, sistem kuponlarında Neftçi Bakü kazanır da bu maç için ideal gibi duruyor.
Bir diğer maçımız Galatasaray P S V maçı. İlk maçta çıkarılan kadro takımın hazır olmaması ve Muslera'nın kötü bir gün geçirmesi nedeniyle sahadan ağır bir yenilgi alan temsilcimiz Galatasaray elle tutulur pozitif hiçbir ışık vermedi. Kadroyu gördükten sonra zaten farkın gelmesi bana göre kaçınılmazdı. Maç öncesi Fatih Terim'in çıkacağı ilk on biri açıkladı. İlk maç oranla daha genç bir takım sahada olacak. Aytaç Kara, Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu, Mustafa Muhammed sahada olacaklar. Bence ilk maça göre daha dirençli bir kadro olmuş. Konuk P S V ise ilk maçın hakimiydi. Özellikle orta sahanın önemli ismi Mario Götze'nin P A O K maçından itibaren iyileşmesi ve Galatasaray maçında sahada olması önemliydi. İlk maçtaki skor avantajından dolayı bu maçta birkaç rotasyon olabilir. Galatasaray'ın saldırmaktan başka çaresi yok. O yüzden taraf bahsi yerine iki buçuk üst ve ilk yarı sıfır buçuk üst bu maç için ideal gibi. Bir diğer maçımız Young Boys Slovan Bratislava maçı. İlk maçta golsüz eşitlikte sahadan ayrılan iki ekibin mücadelesi. Ev sahibi Young Boys lige dört üçlük Luzern galibiyeti ile merhaba dedi. Maç öncesi takımın önemli oyuncusu e, Nisame sakatlığı devam ettiği için yok. Ancak Southampton ve Rennes'ten gelen Siyabet Üçu ve Felix Miambi bu maçta görev alabilir. Konuk Slovan Bratislava'nın ise geçen hafta oynayan kadroda pek fazla değişiklik yapmayacak. Onlar da lige deplasmanda Mikulas'ı dört bir yenerek başlamıştı. Takımın önemli isimlerinden David Holman sakatlığı devam ettiği için bu maçta yok. Nisemi'nin sakatlığı Young Boys için önemli. Ancak e, onun yerine şu an iki oyuncu e, alacak gibi gözüküyor. Ben bu maça Young Boys kazanır tercihini ve sistemin ise tek farklı galibiyetini öneriyorum. Bir diğer mücadelemiz Kızıl Yıldız Kayrat Almaty maçı. Kayrat dengede giden ilk maçı iki bir kazanmıştı. Liglerin devam ediyor olması ve iç sahada etkili oyun oynaması da e, bu maçı kazanmasında etkiliydi. Maç öncesi defanstan Baknek, ön libero Gorowski ve kaleci Pokotilov koronavirüs testi pozitif çıktığı için yoklar. Geçen hafta sakatlanan sol bek Suyumbayev ise bu maçta forma giyemeyecek. Bu maçta dört üç üç sisteminden ziyade daha defans ağırlıklı çıkacaklarını söylediler. Takımın e, hücum gücünü Wagner Love ve Jose Kante sırtlıyor. Ev sahibi Kızıl Yıldız ise oyun anlamında şu an istediği seviyede değil. Son maçta e, liginde Lukani'yi bir sıfır ile geçerek az da olsa moral buldu. Maç öncesi takımda önemli eksik bulunmuyor. Ben bu maçta taraf bahsinden çok e, Kairat takımının defans yapması muhtemel olduğundan gollerin ikinci yarı geleceğinden, e, geleceğini umuyorum. Yani en çok gol ikinci yarı olur seçeneği bu maç için ideal duruyor.
Bir diğer maçımız İzlanda Ligi'nden Fjölnir ve Grindavik maçı. Ligin istikrarsız iki takımı karşı karşıya geliyor. Evinde oynadığı maçlarda alt sıra takımlarını yenebilen Fjölnir şu ana kadar kendisiyle oyun anlamında denk takımlara karşı etkili olamadı. Konuk Grindavik ise dokuz maçlık yenilmezlik serisini son maçta bozdu. Rakibine nazaran daha hücum futbolu oynuyorlar. Ben bu maçta Grindavik'in e, kaybetmeyeceğini düşünüyorum. E, sistemin maç sonu iki ve ikiden iki tercihleri ideal gibi duruyor. Evet, seçmiş olduğumuz dokuz ma- dokuz maç bu şekilde arkadaşlar. Umarım dünkü gibi yine güzel bir e, gün geçiririz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.